Hizmette önceliğimiz sizin memnuniyetiniz.
Farkımız biz Akkatur'uz.
Akkatur telefon 444 4 319.
Edremit Kadıköy Asena sitesinde köpeklerin havlaması üzerine dışarı çıkan site bekçisi Hüseyin Mert, küçük bir maymunu karşısında görünce gözlerine inanamadı. Nereden geldiği belli olmayan maymuna site bekçisi su, muz, çekirdek gibi yiyecekler verdikten sonra durumu yetkililere bildirdi.
7.30'da köpekten sesine uyandım. Baktım balkonda. Balkonda yakaladım onu. Sevdim falan ama yakalanmıyor.
Maymun sahibinin kim olduğunu biliyor musunuz? Bilginiz var mı?
Hayır, bilmiyoruz. Ondan sonra
Sitenin içinde herhangi birini beslediğinden bilginiz var mıydı?
yok. Siteden kimse beslediğini tahmin etmiyor.
Olay yerine Edremit ve Kadıköy belediyelerine ait itfaiye ekipleri geldi.
Kontrolü falan süper ya. Çevre kontrolüne baksana abi. Yaklaştırmıyor güzel sağa sola. Ondan sonra açılmasın.
Bekçinin verdiği 3 kiloya yakın muzu yiyen maymun daha sonra sitede 4 saate yakın hareketli saatler yaşanmasına sebep oldu.
Gel gel.
Görevliler kovaladı, maymun kaçtı. Zeytinliklerin arasına kaçan maymuna son çare olarak uyuşturucu iğne atıldı. Ancak iğne haylaz maymuna yetmedi. Canavliyle kaçan maymun tüm aramalara rağmen bulunamadı.
Kokudan aynı seni takip eder o.